Ve iki numaralı İstanbul'da kulvarındaki yerini aldı. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Adnan Menderes koşusu başladı. beş numaralı Fairtale dört boy kadar starttan geç çıktı. bir numaralı Fikrim koşunun liderliğini alıp bin altı yüz metre start yerini ikinciliğe giren iki numaralı İstanbul'un şimdi temposunu artırıp üç boy kadar önünde lider geçiyor. İstanbul'un de üç boy kadar gerisinden üçüncülüğe dört numaralı Damista sokuluyor. Damista'nın bir buçuk boy kadar gerisinde üç numaralı Sunday Surprise, onun bir boy kadar şimdi yarım boy kadar dışında altı numaralı Nikomedia'nın çabaları var. Bunların yaklaşık elli altmış metre kadar gerisinde de beş numaralı Fairtale'in çabalarını izliyorum ve bin iki yüz metre start yeri temposunu artıran bir numaralı Fikrim'in yaklaşık yedi sekiz boy farklı liderliğinde geçiliyor. Gene ikincilikte iki numaralı İstanbul, İstanbul'un iki boyu kadar gerisinde dört numaralı Damista, onun bir boy kadar gerisinde altı numaralı Nikomedia'nın da bir boy kadar gerisinde üç numaralı Sunday Surprise çok gerilerde Fairtale koşunun son sekiz yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Temposunu aynen koruyor bir numaralı Fikrim ve yaklaşık on on iki boy farklı bir liderlikle koşunun son altı yüzüne doğru lider geliyor. Gene iki numaralı İstanbul'un çabaları var. Onların iki boy kadar gerilerinde gene dört numaralı Damista sahasında altı numaralı Nikomedia onun iki boy kadar gerisinde üç numaralı Sunday Surprise sırasıyla altı yüz ile dört yüz arasındaki son viraj dönüyor sayın yarışseverler. Bariyer dibine yakın dönme avantajıyla yaklaşık beş altı boy farklı liderliği bir numaralı Fikrim koruyor. Geri plandan evet iki numaralı İstanbul orta kulvardan Damista, onun dışından şimdi Nikomedia'nın çabalarını izliyorum. Koşunun son iki yüzüne doğru gidiyoruz. Önde dört boy farklı liderliği Fikrim koruyor. Ortadan İstanbul, onun dışından Damista'nın, Nikomedia'nın ve Sunday Surprise'in çabaları var. Koşunun son iki yüzü geçiyor en dış kulvardan Sunday Surprise gelip koşunun liderliğini alıyor. Bir buçuk boy farklı bir liderlik temin ediyor. İstanbul geliyor, Damista, Nikomedia geliyorlar ama iki boy kadar Sunday Surprise önde. Potayı da üç numaralı Sunday Surprise buluyor. iki numaralı İstanbul ikinci, dört numaralı Damista ve altı numaralı Nikomedia arasındaki üçüncü ve dördüncülük kararını varış hakemleri verecekler. Adnan Menderes koşusunu üç numaralı Sunday Surprise kazandı.